Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size Kuşadası Yavansu Mahallesi'nde bulunan arkamda gördüğünüz Sezin sitesinden bir yazlık tanıtımı yapacağım. Yazlığımız 3 kattan oluşan triplex villa türü bir yazlık. Bu bölgenin özelliği hem yaz hem de kış bu bölgede yaşamın olduğu, aynı zamanda doğalgazın da geldiği bir bölge. Yani eğer isterseniz doğalgazda bağlatabilirsiniz villaya. Gelin şimdi isterseniz önce bir havadan yazlığımızın bulunduğu sitenin konumunu, Kuşadası'ndaki konumunu inceleyelim. Daha sonra da birlikte evin içini detaylı bir şekilde gezelim. Evet, satılık villamızın bulunduğu Sezin sitesi gördüğünüz gibi hemen karşımızda. Önünde otopark alanları var. İçeriye araç alınmıyor. Otopark alanı bu şekilde devam ediyor. Burası ana yol. Hemen karşıdaki yoldan ana yola yaklaşık 200-250 metre sonra iniyorsunuz ve orada market, restoran her şey bulunuyor. Zaten Kuşadası AVM'ye de çok yakın bir bölgedeyiz. Yaklaşık bir 800 metre, 900 metre sonra aynı şekilde Kuşadası AVM'ye, yine 800 metre sonra plajlara ulaşım sağlayabiliyoruz. Şimdi gelin birlikte villamızın bulunduğu yere doğru gidelim. Sezin sitesi tabelasının altından da ulaşım sağlayabilirsiniz. Fakat aracınızı hemen bu park alanına bırakıp buradan kolaylıkla da geçebilirsiniz. Evet, buradan giriyoruz. Sol tarafta su depomuz var. 100 tonluk bir su depomuz var. Dolayısıyla hiçbir şekilde suyumuz kesilmiyor. Kesintisiz suyumuz var. Ayrıyeten su parası da ödemiyorsunuz. Çünkü artezyen var. Evet. Villamız gördüğünüz gibi hemen karşımızda 3 katlı triplex şeklinde. Buradan merdivenlerden çıkalım.
Hemen önümüzde bize ait küçük bir bahçe alanımız var. Buraya istediğinizi ekebilirsiniz. Hatta bir tane de halihazırda sanırım zeytin ağacı var. Güller var. Burada da hemen alt tarafta bir depolama bodrum bölümümüz var. Buraya fazlalık eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Evet, ana girişimizin olduğu bölüme geldik. Girişimiz hemen buradan. Evimiz hali hazırda hiçbir masraf olmayan bir ev. Dış kapımız yenilenmiş, çelik kapı takılmış. Arka bahçe alanı seramikleri yeniden döşenmiş. Ve buradan dairemizin içine giriyoruz. Ben şimdi hemen galoşlarımı giydikten sonra içinin tanıtımına devam edeceğim. Evet, evimizin içine girdiğimizde hemen sağ tarafımızda salon ve alt kat kapalı balkon alanımız, karşımız mutfak ve hemen burada da bir de tuvalet alanımız var ki burası alaturka bir tuvalet, değiştirilebilir. Burayı kapatalım. Salonumuz geniş, gayet geniş bir metrekarede rahat bir oturum alanı var ve biçimi de kare, dikdörtgen tarzında. Hemen salonumuzdan sonra alt katımıza ait bir yine balkon teras alanı var. Burası cam balkonla kapatılmış durumda. Yani buradan şöyle açarsak perdelerimizi bu şekilde ve buraya yine güzel bir masa, sandalye takımı çok rahat bir şekilde sığıyor. Burayı da yaz kış oturma alanı olarak kullanabilirsiniz. Salonumuza bir de bu açıdan baktığımızda gördüğünüz gibi gayet geniş. Hemen yine karşımızda sağ tarafta mutfak var. Mutfağı da ayrı giriş isterseniz, yani tamamen kapalı bir mutfak olmasını isterseniz rahatlıkla kapatabilirsiniz. Çünkü şuradan göstereyim. Buradan da bir giriş alanımız var. Yani giriş alanımızı burayı yapıp bu tarafı kapatabilirsiniz.
Evimizin hiçbir masrafı yok. Zeminlerimiz yenilenmiş, dış kapımız yenilenmiş, dış cephe soyularak yalıtım yapılmış ve yenilenmiş durumda. Dolayısıyla hiçbir masrafımız yok. Merdivenlerimiz de bu şekilde. Merdiven tutamaçlarımız var. Şimdi ikinci kata çıkalım. İkinci katta toplam iki tane odamız var. Bir tane ortak banyo, tuvalet alanımız var. Buranın da metrekaresi gayet güzel. Duş için böyle bir bölüm yapılmış. Duş alanı olarak bu şekilde düşünülmüş. Tabii siz değiştirebilirsiniz bunu. Çamaşır makinemiz de buraya konulmuş. Hemen karşımızda bir odamız var. Dolap çok büyük bir dolap. Sanki odanın metrekaresi küçükmüş gibi geliyor ama gayet güzel metrekarede bir oda burası da. Bakın şöyle göstereyim. Dolabın derinliğini göreceksiniz. Yani bu çok büyük bir dolap olduğu için burayı biraz kapatmış. Hemen bu odamıza ait bir balkon alanımız var. Balkonumuzdan da gördüğünüz gibi kısmi bir deniz manzaramız var. Karşımız Güzelçamlı tarafları. Diğer odamıza bakalım. Bu arada ikinci katın kapısı kapatılmasının amacı eğer kışın oturursanız ısı kaybını engellemek için yapılmış. Bu da güzel düşünülmüş. Kapılarımız Amerikan panel kapı. Bir diğer odamız da burası. Burası nispeten diğer odaya göre küçük bir oda. Tabi burada da yine derinliği büyük dolap kullanılmış ama burası da çift kişilik bir yatağı alabilir durumda. Burada hemen bir yüklük ya da böyle fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz güzel düşünülmüş bir alan. Burada fazlalık eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Evet, burayı da kapatalım. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. En üst katımız çatı katımız.
Çatı katımızda da hemen bir tuvalet alanımız var. Gördüğünüz gibi klozetli burası. Burada şu anki ev sahipleri burayı biraz şark köşesi olarak düşünmüşler. Fakat bu gördüğümüz alan yükseltilerek burayı metrekaresi büyük bir oda haline getirtilebiliyor. Sitede yapanlar var. Yine burası da geniş bir alan. Burayı da zaten hani şu köşeye rahatlıkla yatak sığıyor. Fakat burayı da yine yükselterek geniş büyük bir yatak odası haline getirtilebiliyor. Şu açıdan tekrardan bir bakalım. Burada da yine bir küçük bir teras ya da balkon alanımız var. Buradan da güzel bir deniz manzaramız var. Evet, hemen denizde karşımızda. Plajlara 800 metre mesafedeyiz. Bu tarafta da Kuşadası AVM bulunmakta. Belki videoda çıkmıyordur ama AVM'nin tabelası karşımızda gözüküyor şu an için. Evet, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Eğer bu villaya sahip olmak istiyorsanız mutlaka beni aşağıda belirttiğim numaralardan arayın. Kuşadası'ndaki diğer gayrimenkul çözümleri için almak ya da satmak için de arayabilirsiniz. Şimdilik Kuşadası'ndan herkese hoşça kalın.